Bu videoyu izlemeden sakın Ermenistan'a gelmeyin. Ermenistan'a gelmeden önce bilmeniz gerekenler. Videoyu izlemeden önce bir beğeni tuşunuzu alırsam çok mutlu olurum. Bu beni motive eder ve videonun sonunda duygu ve düşüncelerinizi merak ediyorum. Duygu ve düşüncelerinizi videonun sonunda yazarsanız çok mutlu olurum. Elimden geldiğince yorumları okuyup sizlere cevap vermeye çalışıyorum. Bazen cevap veremediklerim oluyor. Sadece beğenip geçebiliyorum. Ee, çok yorum olunca yetişemiyorum. Hani sadece bu videodan yorum gelmiyor. Toplu yorum geliyor. Bütün videolardan yorum geldiğinden dolayı bazen fırsat bulamıyorum. Bunun için de lütfen alınmayın. Şimdiden kusura bakmayın. Haydi başlayalım. Nasılsınız? İyisiniz umarım. Keyifler yerindedir. Hepinizin sağlığı ve keyfi yerindedir. Öyle umuyorum ben. <laughs> Bu gördüğünüz binaların hepsi Sovyet döneminden kalan binalar. Bu binalara ne diyorlardı? Bir bakayım hemen. Bu binaların bir adı vardı. Bu binalara Kruşovka binaları diyorlarmış. Böyle devasa büyüklükte.
Orada sir.
What?
What, what your name?
Lame?
Name, name.
I'm YouTuber.
Country. Country.
Ha, e, Türkiye. Böyle Sovyetler, yani Sovyet döneminden kalan binalar bunlar. Abi sordu, nereli olduğumu sordu, gitti. Şu anda burası bir şey site, binanın sitesine girdik. Bu gördüğünüz borular da doğalgaz boruları. Yani beş parmak aynı değil. Dediğim gibi bir önceki videoda da bunu belirtmiştim. Bu videoda da belirteyim. Buradaki insanlar sizleri sıcak karşılamayabilir. Yani video hakkında hani bilmeniz gerekenler dedim ya. Videoya böyle başladık. Nerelisin? Türkiye, Türkiye deyince bilmiyorum ya. Ama moral bozmaya gerek yok. Evet, bilmeniz gerekenler zaten <laughs> onlardan en önemli, en önemlisi bu. Yani insanların geneli somurtkan, insanların geneli böyle e, yüzlerini ekşitiyorlar. Ama geneli öyle. E, üstünüze alınmayın. Bizlik bir şey yok. Fakat e, neredeyse tamam öyle diyebilirim.
Burası bir otelmiş. Grand Hotel. Devasa büyüklükte. Çok büyükmüş. Buraya girişte havalimanında e, vizeye kırk dolar veriyorsunuz. kırk dolar vererek vizenizi alabiliyorsunuz. Ben geldiğimde İran'dan buraya geldim. Direkt aktarmasız İran'dan, Tahran'dan buraya uçtum, Erivan'a. Ee, vize ücretimi ödedim. Bana verdikleri kağıdı doldurdum, bilgilerimi girdim. Sonra pasaport kontrolünde sorular sordu. Niye geldim vesaire. Sadece o işlemler çok uzun sürdü de çok öyle hmm, negatif ya da olumsuz bir tepkiyle karşılaşmadım. Tabii herkes dediğim gibi somurtkan ve geneli öyle. Neredeyse tamamı e, somurtkan. Güler yüzlü insan e, çok nadir bulursunuz. Onlar da buralı değillerdir diye düşünüyorum. Karşıya geçelim biz de. İnsanlar aylık ortalama yirmi dört bin lira ücret alıyorlar. Asgari ücreti ortalama yirmi dört bin lira. Tam net olarak bilmiyorum ama ortalama öyle olduğunu e, araştırdım internette. Öyle yazıyordu. E, İnternette yazılanı söylüyorum sizlere zaten ve de burada geldiğim günden beri gördüklerim ve yaşadıklarımı sizlere anlatacağım. Tecrübemi daha doğrusu sizlere aktarmaya çalışacağım. Her ülkede olduğu gibi bu ülkede de buraya gelmeden önce bilmeniz gerekenleri anlatacağım. Yani umarım sizin için böyle faydalı bir video olur. En azından e, diğer videolarımı e, izlemeyenler bu bilgileri kaçırmış olabilirler veya Ermenistan'a gelmeyi düşünüyorsanız bu videoyu sonuna kadar izleyin, hiç atlamayın. Her saniyesi çok önemli. Eğer sizi şimdiden sıktıysam ya da sıkarsam videonun sonunda hakkınızı helal edin. Ben sizin için bu bilgileri vereceğim. Biraz fazla konuşacağım bu videoda. Fazlasıyla nefesimi tüketeceğim. Yani havalimanında direkt sim kartı alabiliyorsunuz. Havalimanında sim kartı çok ucuz. Şehirde almanıza gerek yok. Ben iki yüz yetmiş lira ödeyerek yirmi gigabayt internet sınırsız sosyal medyayla aldım.
Yanımdan geçenler de asker mi, polis mi, görevli mi bilmiyorum ama kıyafetleri sürekli değişik. Ülkede neredeyse hiç dilenci yok. Dilenciler de normal insanlar gibi hani e, lüks dilenciler. Öyle berbat kıyafette e, olan dilenciye denk gelmedim. Zaten şimdiye kadar çok dilenciye de denk gelmedim. En fazla dört ya da beş diyelim. dört en fazla dört beş falan. Ve <laughs> şunu da fark ettim, ülkede mülteci yok arkadaşlar. Ülkede mülteci yok. Ona da şaşırdım doğrusu. İlk videoda geldiğim yere geldim tekrardan. İlk videoda buraya gelmiştim. Tekrardan tesadüfen yine buraya çıktım. Çünkü Erivan'ı tavaf ediyorum, yani yürüyorum. Ve belimde de sıkıntı var. Zar zor yürüyorum zaten. Ama işte şehri keşfetmek, yani detayları kaçırmamak için gezmek çok güzel. Şehri keşfedince şehrin içinde kayboluyorsunuz. Bunları zaten ilk videoda göstermiştim sizlere. Bakın kolyeler var. İlk videoda burada bir tane amcaya denk geldim. Suriyeliydi. Kilis ve Malatyalı. Babası Malatya, annesi Kilisliydi. Biraz duygulandı. Yani biraz da şey oldu sanki böyle gözyaşı, yani gözlerinden yaş aktı amcanın. Bu pazar her gün kuruluyormuş. Ama mesela şu anda e, kolye ve bilezik satan bir yer burası. Ertesi gün değişebiliyormuş yerler. Yanlış bilmiyorsam. Aa, bizim perdelere benzemiyor mu ya eski perdeler? Deseni aynı. Baksanıza.
Ten thousand.
Ten thousand. Aa, on bin dram. Very good. Nice.
One thousand discount.
Aa, oh. Ama kadınlar için çok güzel şeyler var. Şallar falan var. Gayet güzelmiş. How much dram?
Ten thousand.
Ten thousand. sekiz yüz liraya falan geliyor bu. Dediğim gibi sim kartını havalimanında halledebilirsiniz. iki yüz yetmiş lira, yirmi gigabayt internet, sınırsız e, sosyal medya. Bir aylık kullanabiliyorsunuz. Good morning. Selam, merhaba.
Günaydın.
Ha günaydın, nasılsınız?
Nasılsınız? İyi misiniz? Ben de sizden bahsediyordum. <laughs> Evet.
Pazar günü orada olurum, başka gün burada olurum.
Evet. Evet, söylediğiniz geçen gün. Ben de böyle tesadüfen geldim, bir bakayım dedim. Tesadüfen işte burada olduğunuzu bilmiyordum.
Bildim ben şeyi koymuşum başıma.
<laughs> Evet, yine de tanıdım sizi. Valla çok teşekkür ederim. Geziyorum. Çok teşekkür ederim. Ben şu anda geziyorum. Son günlerim falan. Var mı bir isteğiniz?
Selam.
Tekrardan çok memnun oldum.
Çok hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkürler. Buradaki konaklama en ucuz kişi başı üç yüz elli liradan başlıyor. üç yüz elli dört yüz liradan başlıyor. İki kişiyseniz e, uygun bir otelde günlüğü dokuz yüz lira veya bin liraya en fazla konaklayabilirsiniz. Oteller bulabilirsiniz, öyle oteller. Şunu da anlatmak istiyorum sizlere. Cafe Time, yani kahve otomatları neredeyse bütün cadde ve sokaklarda. Sokak yok zaten. Sokak kavramı yok burada. Caddeler var çünkü hepsi büyük. Büyük, büyük kocaman caddeler. Daha sokak görmedim küçük. Bu otomatlardan çok var. Her köşe başında birer ikişer, ikişer tane bulabilmeniz mümkün. Sabahları ben otom-, kahve otomatlarından kahvemi alıyorum. Sevmesem bile yine iyi geliyor. Beni birazcık kendime getirdiği için kahve içiyorum sabah. Abi taş falan satıyor ya. Ne kadar çok taş var. Bu gördüğünüz taşlar, maçlar vesaire. Bunlar orijinal sanırım ya. Antikacılar bile orijinal. Yani antika eşyalar satıyor. Yani hükümet de izin veriyor herhalde çıkarmalarına, satmalarına. Prosedürler nasıl oluyor bilmiyorum ama satılıyormuş ha. Cezveler. Kahve cezvesi. Çok küçük. Ne kadar? Hı, yedi bin. altı yüz liraya falan geliyor herhalde, aynen. beş yüz doksan altı yüz lira. Ben Ermenistan'a geldiğim günden beridir çok öyle aman aman bir problem yaşamadım şimdiye kadar. Hani şunu söylemek istiyorum, en içten onu söyleyeceğim. Güzelleme yapmıyorum fakat burayı sevdim, insanlarını, canlarına bir şey diyemem ama şehri sevdim. Şehir sapsade, klasik, sadeye kaçmışlar, böyle abartılı bir şey yok. Kafelerde, yemek yerler, yerlerinde, restoranlarda, kafelerde, büfelerde bile hep sadeliğe kaçmışlar. Hatta binalarda da aynı şekilde. Binalarda e, düzenli bir şehir ya. Bayağı düzenli bir şehir. Vallahi ben <laughs> caddeden caddeye atlayıp atlayıp gidiyorum. Hani nereye gittiğimi de bilmiyorum. Dolanıyorum. <laughs> Sizlere hem şehri gösteriyorum hem de buraya gelmeden önce bilmeniz gerekenleri anlatıyorum. Şöyle bir şey de söyleyeyim sizlere. Yanımdan polisler, askerler geçiyor ama hiçbir şey söylemediler. Yani şu ana kadar sadece baktılar.
Bugün diğer günlere göre daha çok esiyor. Estiği için de çok soğuk. Yani çatladı ellerim ya. Burada Yandex Go kullanabilirsiniz taksiler için. Taksi, yemek ee, vesaire bu ülkelerde geçerli sanırım. Hani Gürcistan'da, Azerbaycan'da, Rusya'da falan geçiyor diye biliyorum. Yanlış hatırlamıyorsam, yanlış bilgi değilse. Taksiler normal çevirdiğiniz zaman her zamanki gibi çok pahalıya gelir. Fakat e, uygulamadan çağırdığınız zaman gerçekten çok uyguna geliyor. Şöyle de söyleyeyim sizlere, otobüsle, metroyla e, gidebilirsiniz her yere. Tabii uygulamasına bakmanız gerekiyor. Uygulamasından rahatlıkla otobüsle de seyahat edebilirsiniz. Şehirler arası veya şehirler iç, şehir içinde. Halk otobüsleri çok ucuz. Kişi başı yedi lira falan ödüyorsunuz. Şehirler arası mesela kırk beş kilometrelik bir yol gittik otobüsle terminalden. Toplamda yirmi beş lira falan tuttu kişi başı. Yani bir kişi yirmi beş lira ödüyorsunuz. Bakın binalara. Çok güzel. Yani her bina ya şeyse ya ofis oluyor içinde. Bu tür binalar normalde içeride ofis oluyor. Alt bodrum katında ofisler oluyor. Veya belediye, devlete ait e, özel daireler de olabiliyor. Bunu bilmediğim için çok da öyle e, göstermek istemiyorum binayı da. Sadece böyle caddeyi gösteriyorum sizlere. Hem de binayı da görmüş oluyorsunuz. Diğer videolarda da bahsetmiştim. Zaten bu bazalt taşı kullanılmış. Kars'ta da aynı yapı, aynı taş kullanılmış. Bu taş herhalde bazalt taşı. Çok sağlam bir taş bu arada bazalt taşı yani. Kalın. Ben Kars'tayken araştırmıştım. Bayağı ilgimi çekmişti benim. Sağlam taşlar, kayalar. Haydi buradan gidelim. Adım attığınız an itibariyle araç duruyor. Yani şu <laughs> beyaza bassanız tamam. Hemen duruyorlar. Tabii herkes kurala uyduğu için böyle. Herkes kurala uyduğu için de çok sıkıntı olmuyor. Bir şeye daha değinmek istiyorum. Burada çok hırsızlık olayı olmuyormuş. Hani çünkü hani baktığınız zaman herkesin durumu çok iyi. Mülteci denk gelmedim. Sadece Hindistanlı'ya denk geldim. O da çalışıyordu. Herhalde resmi olarak çalışıyor. Oturum izni de almış olabilir. O yüzden hırsızlık konusunda bence sıkıntı olmuyordur burada. Hani hırsızlık olayları olmaz diye düşünüyorum. Bakın ara sokakta abi böyle magnet falan satıyor. Hay, Lokching. Magnet. Aa, sekiz yüz.
Çok sıcak tutuyordur bu. Var ya, ayakkabı tabanlı. Varıyoruz.
Բարև։ Նկարեմ ես ապեր։
I, I don't understand.
Նկարեմ ես։ Բախի ես նկարեմ։
<laughs> Bariyeko, lohi chewing.
Գնա։
Çok şey de yok hani mesela adam tamam nerelisin diye sormadı ama böyle normal karşıladı. Ama genel baktığınızda herkes böyle bir somurtkan zaten. Soğuk havadan mıdır nedir anlamadım. Yazın nasıl acaba yazın? Yazın eğer böyleyse tamam, insanların geneli böyleymiş diyeceğiz. Burada haritalar düzgün çalışmıyor. Özellikle iPhone haritası çalışmıyor burada. Yani konuma gitmek istediğiniz zaman götürmüyor sizi. Maps veya Yandex kullanabilirsiniz. Yolları inanılmaz temiz. Yani sadece ağaç yaprakları var. Ve tertemiz. Asfalt, dümdüz. Burada İngilizce pek yaygın değil. Rusça ve Ermenice yaygın. Türkçe de bilenler var fakat konuşanlar yani çoğu nadiren, çok nadiren hepsi bilmiyor da Türkçe. Ama nadir Türkçe bilenler var. Ben mesela denk geldim. Suriyeli amcaya denk geldim. Bir Suriyeli daha bir tane e, kıza denk geldim çalışan. E, bir de aynen yerel pazarda bir tane Ermeniye denk geldim. O da Türkçe biliyordu İstanbul'da yaşadığından dolayı. Benim videolarımı izleyenler e, biliyorsunuz <laughs> zaten. Bakın altmış bir saniye yazıyor karşıya geçmek için. Hatta şuradan gidelim. Ha, İngilizce bilmemeleri benim hoşuma gitti doğrusu. Yalan yok yani. Ben de İngilizce bilmiyorum. Ve zaten gittiğim ülkelerde de onların onların dilini konuşmaya çalışıyorum. Buraya geldiğiniz ilk günde şaşıracağınız eee, tek şeylerden bir tanesi de ya özellikle İran'dan buraya geliyorsanız benim gibi İran'ı gezip sonra buraya gelirseniz daha çok şaşıracaksınız.
Bir de siren sesleri de çok farklı. Buradaki siren sesi farklı. Her ülkede siren sesleri farklı oluyor. Onu biliyorsunuz zaten. E ne diyordum? İran'dan geldiğim için benim için çok şey oldu. Tuhaf hissettim ben. Hani İran gibi bir yerden buraya gelmek ve kural olmayan bir şehirden kural olan, disiplin olan bir şehre gelmek, ülkeye gelmek. Bir ülkeden diğer ülkeye. Hani İran'a geride geride kalmış bir ülke demek istemiyorum. Fakat sadece kurallar ve e, şeyler, trafik vesaire bazı şeyler geride kalmış e, diyebilirim. Geldiğimde çok şaşırdım ya. Yaya geçitlerine müsaade, medeniyet var, yol veriyorlar size. Araba katiyen geçmiyor. Acaba caydırıcı bir cezası mı var? Hani fazlasıyla bir caydırıcı bir cezai işlemi var sanırım. Böyle herkes kurala uyuyor ya. Ona çok şaşıracaksın zaten. Yayalar da uyuyor, araçlar da uyuyor. Zaten gösterdim sizlere. Bu videoya kadar izlediyseniz e, Ermenistan'ın her şeyini neredeyse tamamına hakim olmuşsunuzdur diye düşünüyorum. Ve son olarak Ermenistan'a gelmeden önce bilmeniz gerekenlerden en önemlisi, Müslümanlar için çok çok önemli, biz bizler için çok önemli. Taharet musluğu yok arkadaşlar. Nasıl hallettiğimi sormayın lütfen ama taharet musluğu yok. Bu çok kötü. Her tuvalete gittiğimde yani sinirleniyorum ya. Her tuvalete gittiğimde bir acayip oluyor. Zar zor hallediyorum. Nasıl hallettiğimi sormayın lütfen. Siz de çöz, siz de çözersiniz. Onu da ben anlatmayayım sizlere. Öyle. Neyse, çok konuştum. Umarım e, sağlıklı ve faydalı bir e, bilgi olmuştur, bir video olmuştur. Ermenistan'a gelmeden önce bilmeniz gerekenler adlı videonun sonuna geldik. Kendinize çok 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 iyi bakın. Lütfen beğenmeyi, yorum yapmayı. Varsa düşünceleriniz, Ermenistan hakkında düşünceleriniz, bu videonun zaten sonundayız. Yorum kısmında yazarsanız çok çok mutlu olurum. Yorumlarınız beni motive ediyor. Bir sonraki ülkede daha motive edici, daha e, motive bir şekilde başlıyorum, giriş yapıyorum. Hype puanı var yorum kısmında. Hype puanını şey yorumu sola kaydırdığınızda hype puanı verebilirsiniz. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bye bye.